Bizim kılıç kalkan gibi ama. Tövbe estağfurullah, hareketlere bakasın ya. Allah Allah.
Ye.
Ziyade olsun. Besmelesiz kesilen hayvanı yemeyiz.
Sen bilirsin.
Biz yeriz. Yarasın.
Doğru karar verdin. Birliğimiz Osman'ın sonunu getirecek.
Ben küffarla iş tutacak adam değilim. Ya ben seni de pek sevmedim. Haberin olsun. Ama ve lakin Osman Bey beni çok yanılttı. Bana büyük yanlış yaptı. Fedakarlık edeni. Beni yanında tutmayı başaramadı. He, benim de sizle anlaşmaktan başka çarem kalmadı.
Osman yanıldı. Gerçek veziri piyon sandı. Fakat bizimle birlikte olup onu devirdiğinde acı gerçekle yüzleşecek.
Yüzleşecek, yüzleşecek. Bana nankörlük etmenin bedelini devlet düşünden uyanmakla görecek.
Osman'ın sana yaptıklarını asla unutma. Öfkeni diri tut. Tut ki Osman'ı yok ederken ihtiyacın olacak.
Sen orasını hiç merak etmeyesin. Ben bir söz verdim mi tutarım. Seninle iyi anlaşacağız Olof Efendi. Hem de çok iyi anlaşacağız.